Çocuklar Gülsün projesiyle yola çıkan Gülben Ergen on altıncı anaokulunu bugün açtı. Ancak sanatçının hedefi büyük. seksen bir ilde çocukların yüzünü güldürmek istiyor.
Sana kıyamıyorum. Sana bayılıyorum. Efendim minibüsümüz kalkıyor. Nereden nereye? İstanbul Tekirdağ yolcusu kalmasın. Büyükyoncalı köyüne gidiyoruz. on altıncı kez anaokulumuzu açmaya.
Eğitime bir katkı da benden dedi, sosyal sorumluluk projesine imza attı. Gülben Ergen on altıncı Anaokulu'nu Tekirdağ'ın Saray ilçesine bağlı Yoncalı köyünde açtı.
İlk günün sevinciyle ellerine boya kalemlerini, defterlerini alarak işe koyuldular bile çoktan. Hepsinin yaşı beş. Evet, onların boyuna göre olan sandalyeye ben de oturuyorum. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz şimdi?
Çocuklar Gülsün projesi için ünlü sanatçı sabah erkenden fanlarıyla buluştu. Kahvaltı yaptı, ardından Tekirdağ'a doğru yola çıkıldı.
Bak cama nasıl yapışmışlar, şunlara bak. Ben Çocuklar Gülsün Diye Derneği Başkanıyım burada ve de anneyim. Oradaki anaokulunun tüm detaylarıyla ilgilenip Allah izin verirse e, gidip açıp e, Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edip döneceğiz.
Gülben Ergen yolculuk boyunca heyecanlıydı.
Öğrencilerin kullandığı bir okul servisi.
Servis aracıyla gidiyoruz, evet. Her seferinde bunu böyle yapıyoruz. Hiç ne benim arabam ne de soyadım, öyle bir şey yok burada.
Projeye iki yıl önce Mardin Bilge Köyü'ne yaptığı ziyaret sonrası karar verdi. Sonrasında kolları sıvadı.
Bilge Köyü'nü ziyarete gitmiştim o katliam zamanı. Mardin'e gidip yemek yiyeceğimi <laughs> oradaki ilkokulları ve e, anaokullarını ziyaret ettim akşama kadar. Döndükten sonra kendimi sorgulamaya başladım.
Altı anaokulu diye yola çıktı ama şimdilerde bu sayı otuza ulaştı. Fakat hedefi daha büyük.
seksen bir il var. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ee, bizim Milli Eğitim Bakanlığı'na yazılı sözleşmemiz otuz aslında. İnşallah on altı, yirmi altı, otuz altı olsun. Siz de bizimle birlikte olun. Yaptığınız haberler çok önemli.
Eğitime gönül veren öğretmen gibi çalışan ünlü sanatçının bir de hayali var.
Çocukluk yıllarında e, bana ne olacaksın dediklerinde hiç e, şey e, avukat, e, doktor falan dediğimi hatırlamıyorum. Bir şekilde söylerdim. Ama şu anda öğretmen olmak ister miyim? Tabii ki bunu olamadım.
Yoncalı köyüne varılır varılmaz Gülben Ergen ilk iş anaokulunu gezdi.
Bu faaliyetleri yeni mi yaptılar? Gerçekten. Oo, şahane.
Öğrencilerle boyama yaptı.
Çocuklar diş macunları ve diş fırçaları çantalarınızla beraber eve gidecek. Kalemleriniz okulda. Hadi bakalım başlayın bir çizmeye, görelim bakalım. Ne renkli boyayacağım? Mor. Hmm, ben de kırmızı.
Okulun açılışını gerçekleştiren Gülben Ergen harita üzerinden bir sonraki okulun yerini de söyledi.
Kars'tan Tekirdağ'a geldik. Tekirdağ'dan da ya Bursa'ya ya Ardahan'a gideceğiz. Geliyor musunuz bizimle beraber?